Acı haber Zonguldak'ın Ereğli ilçesinden geldi. Kandilli beldesindeki Armutçuk İşletme Müdürlüğü Maden Ocağı'nda bu kez göçük değil ama feci bir iş kazası yaşandı. Eksi 400 metrede kömür vagonlarını çeken motor raydan çıktı. Motordan ayrılan vagonlar içinde işçilerin bulunduğu motor kabinine çarptı. Çarpmanın etkisiyle kabinde bulunan maden işçilerinden Saffet Koç, Cevdet Baytekin, Adem Candan ve İsmail Uzan yaralandı. Ağır yaralanan Koç, Candan ve Uzan Ereğli Devlet Hastanesi'ne, dört parmağı kopan Baytekin ise özel bir hastaneye kaldırıldı. İşçi Saffet Koç tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Talihsiz işçinin ölüm haberini alarak hastaneye gelen eşi Güldane Koç'la yakınları gözyaşlarına boğuldu. Saffet Koç'un babasının da aynı ocakta 1983 yılında Grizu faciasında hayatını kaybettiği belirtildi. Koç'un cenazesi Adli Tıp Kurumu'nda yapılacak incelemenin ardından toprağa verilecek.